Merhaba arkadaşlar, ben Nifluk ve bugün bir de az önce el salladım. Merhaba arkadaşlar, ben Nifluk derken az önce sol elimi salladım ekrana doğru. Aman tanrım. Aman ya Rabbim. Merhaba arkadaşlar, ben Nifluk ve bugün Sade Survival Respawn'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. El salladıktan sonra devam ediyorum. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Ben niye abarttım birazcık. Bugün evle uğraşacağım. Aslında evleri birbirine bağlayacağım. Güzel bir tasarım yapmayı düşünüyorum şu an. Hani village'i katledip evleri kendime bağlamayı düşünüyorum. Bunun için bana kılıç. Evleri birbirine bağlamak derken neyi kastettim? Belki de anlamadınız. Emme! Para bende. Ne yaptım ben az önce ya? Bak hastayım ya, kafa uçtu uçtu. Uçtu şu an. Kop kop kop. Patlayan genç gibi patlayasım var. Ya şimdi bunu açarlarsa sorun var. Neyse. Açamazlar belki. Şimdi bunları alalım yanımıza. Evleri birbirine bağlayacağım. Ve ama güzel bir şekilde bağlayacağım. Yani orantılı yapmayı düşünüyorum. Umarım yapabilirim. Ya şansımı akşam oluyor ya. Neyse şurayı temizlemek için bana zaman var. Kürek kırıldı bebeğim. Fark etmez, ben elle de kazarım. Gerçek bir hikayeden alınmıştır. Esra Ceyda Show. Esra Ceyda değil. Esra Erol, aman tanrım şu an acayip fail verdim. Esra Ceyda dedim. Esra Ceyda. Onlar kardeş. Cicişler. Ay. İğrenç Doğukan. Lanet olsun sana. Bak, burası benim tarlam. Sen öl. Hiçbir şey demiyorum yani sana. Sen hele bir öl ya. Yok mu Emerald veren şeye wheat? Wheat karşılığı.
Zor da ölüyor şerefsizler. Ben seni az önce öldürmedim mi ya? Oğlum sizden kaç tane var? Sen ne veriyorsun reis? Sen kal. Gereksizlerin hepsini öldüreceğim. And içtim sizleri temizlemek için. Dalga geçiyor bak. Kendim de yaparım. Gel buraya. 3 tane al sana 3 tane. Var mı lan daha? Sen. Seni sevdim. Pikachu bekle. Potato. Yerim yerim. Yerim. Potato. Best thing ever in Minecraft. Minecraft'taki en iyi şey. Bu da İngilizce bilmeyen arkadaşlarımız için de. Ya da bilip de anlamayan, yani benim gibi anlayabilen ama konuşamayanlar da olabilir. Dalga geçiyoruz. Kapıyı yemişler. Ya neyse boşver. Şimdi benim ev burası. Değil mi? Doğrudur. Belli zaten, şuraya bak. Şimdi ben şöyle yapacağım. İki tane tahtayla kendime şöyle yol yapacağım. Bu iki tahtanın yanlarını kapattık mıydı? Yani şöyle. Üstü de kapatacağız. Çok fazla odun gidecek. Farkındayım şu an. Yani yeni fark ettim. Evet. Mesela ilk birleştirmeyi yaptık. Geriye kaldı 800 tane daha. Oralara camlar yapacağım. Mesela burayı da aldık. Burayı kapatalım. Çünkü burası gereksiz kapı. Çıkmaya gerek yok. Üstü kalsın. Güzel. Tekrardan kırıyoruz. 2 blokluk yani işte bunun duvarını mı yapmışız? Duvarından bu tarafa. Şöyle evet. Bu ev büyük büyük bir ev. Köyde şunu fark ettim, demirci yok ve daha yeni fark ettim.
Böyle evleri birleştiriyorum ki evler daha da büyük olacak. Hani en azından bir evde tıkılı kalmayacağız. Selamun aleyküm hacı. Sen ölmemen gerekendin değil mi? Tamam. Burası kalabilir. Ama arka şu ön giriş kapısı kalmayacak. Hemen seni arıyordum, gel. Tamam. Şu kapı yok. İstemiyorum. Şöyle yapalım, uyumlu olsun. Tamamdır. Şimdi şu iki binayı birleştirelim. Hacı emmi bir dakika. Şunu kıracağım. Şunu da kıracağım. Sen kalabilirsin burada, seni sevdim. Ki az sevenlerdenimdir. Beyler, kardeşim benim Wolf Team oynuyor. Wolf Team. Çocuk akşam yatarken esnemek yerine kükrüyor. Lütfen yardım edin. Bağışlarınız onu kurtaracak. Şaka lan şaka, sakın bağış yapmayın. Oğuz abinin soktuğu laflardan sonra millete bağış mağış, bağış linki falan aman. Cidden de eskiden yaptığım için özür dilerim. Oğuz abiye çok büyük saygım ve sevgim var. Onun kastettiği insanlardan olmak istemem. En azından hayırlı bir iş için öldü ya. Tamam, şimdi burayı da böyle bağlayacağız. Buranın kütüphanesi de var. Güzel oldu ya. Sevdim. 1, 2, 1, 2. Bir eve harcayacağım zamanı şuna harcadım ki bir sürü evim oldu artık. Tamamdır. Şimdi şunun girişi de halledelim. Artık sen yoksun, sana gerek yok. <coughs> Bir sürü evden bir ev oluşturdum. Bunlar odalar olacak. Evet. Şu an hallettim. Tabii torçlamak lazım. Torç aldım. Bunları da bilerek iki blok yüksekliğinde yaptım ki sprint attığımız zaman daha hızlı koşabilelim diye. Buranın bahçesi var. Burası bizim kulübemiz, gözleme kulübemiz. Orada gözleme yapıyoruz. Burası ana giriş kapısı. Torç. Şarkı çaldı sandım lan.
İki tane var. Yemek de yiyelim. Emerald'ımız da var. Şu an serinin iyiye doğru gittiğini farz ediyorum. Çünkü ben sevmeye başladım. Şöyle yapalım. Evet. Evet, şu an güzel oldu kanımca. Karınca değil, kanımca. Dışarıdan bakalım. Uzaktan böyle bir bakalım. Evet, güzel olmuş aslında ya. Bir de diğer taraftan bakalım. Bakalım. Diğer bölümde her zamanki gibi 3. bölümde ne zaman yaptım, her zaman yaptığım gibi 3. bölümde madene ineceğim. Burası da güzel. Evet, gördüğünüz gibi evlerimiz hazır. İlerleyen bölümlerde bunları tamamen bütün evleri birleştireceğim. Ki böylece koskocaman bir köyden bir tanecik ev elde edeceğiz. Yani köylüler zaten yaşamaya hakları yok. Şu tarlayı da halledelim. Valla çok iyi şans oldu ya cidden. Ben yani büyük bir ev tasarımı yapmazdım ya, yapamazdım aslında. Yapardım da yani kötü bir şey çıkardı kesin. Ama bu şimdi çok iyi oldu benim açımdan. Ki ilerleyen bölümlerde daha da büyüteceğimiz için hiç sorun yok. Hazır demir de bulmuşken. İyi, güzel bir mağara da bulduk. Yani güzele benziyor. İlk demirlerimizi alalım. Of, çok kötüyüm ya abi. Hastalık kötü bir şey ya. Allah kimsenin başına vermesin. Düşmanımın başına vermesin ya. O kadar istemem yani.
Yani cidden de hani şu an en sevmediğim insanın başına bile gelmesini istemem yani. En küçük bir grip falan bile yani. Yok lan aslında gelsin gebersin köpek. <laughs> Şaka şaka. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bunu ilk vlog bölümünde de söylemiştim. Abi sana hayranım işte, yok hayranım ben sana. Hayranım, hayran, hayran, hayran. Beyler lütfen şu hayran kelimesini kullanmayın. Yani bana kullanmayın lütfen. Diğer kanallar belki de hani hayranlarla bilmem ne, hayranlarla şu, hayranlarla bu falan filan diyebilir ama hani ben hayranım ben sana denmesini istemiyorum. Çünkü ben hayran olacak bir insan değilim. Hayran olacak insan dünyada azdır. Hani Atatürk mesela. O hayran odur yani. Ona hayran olabilirsin. Sen gidip de ben senin hayranım, ben şunun hayranıyım, ben şuna çok hayranım demek bana göre doğru değil. Bu benim kendi düşünce tarzım. Ama işte ne bileyim böyle hani bazı kanallar da belki de hani istiyordur hayran denmesini falan ama onlar tabii onların tercihi, ben karışamam. Ama yani ne bileyim ya hayran demeyin. <laughs> Şimdi çünkü şimdi çıkıp böyle bir daha 1000 aboneli, 2000 aboneli, ne bileyim 500-600 aboneli kanallar bile gelip işte hayranlarla Minecraft oynuyoruz. Hayranımız, şu hayranımız, bu hayranımız, böyle bir hayranımız falan filan. Ne bileyim bana çok komik geliyor böyle şeyler. Çünkü hayran olacak insan vardır. Hayran olunacak olunmayacak insan vardır. Ki şu an dünyada yaşayan hayran olacak insan bana göre çok çok az. Bakın ben de çok sevdiğim kanallar var. Kaptan Sparklez var. Oğuz abi var. Ama ben dediğim gibi bak çok sevdiğim kanallar. Hayran olduğum kanallar demiyorum. Hayranlık ne bileyim bana göre çok ironik bir şey. Şu patatesleri de ekeyim. Yok. Patates değil ayrıca potato bunlar. Yani hayran kelimesi bana göre şu dünyada birkaç kişiye söylenmesi doğrudur. Zaten bir tanesi de Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk yani. Ona hayran olacaksın sen, gidip de böyle bana bilmem neye hayran olman salaklık, saçmalık bana göre. Yani ama şunu kullanabilirsin. Seviyorum da diyebilirsin. Ben de sizi çok seviyorum. Ya hep de zaten seveceğim bu kanal var olduğu sürece, yok olduğu sürece de artık yok olursa da istemeyiz tabii ki de.
Evet, bu burada iyi oldu. Güzel oldu. Çok da iyi oldu. Çok da güzel iyi oldu. Anladınız yani siz benim ne demek istediğimi. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Şöyle kendime bir şundan bir ceket yapayım. Ceket. Ayrıca renklendireceğim ben bunu, beyaz yapacağım. Tişörtüm uyumlu olsun. Şuraya bak, karı gibiyim ya. Light gray. Aa, iyiymiş. Renk çeşidini böyle şey yaptılar ya. Kolaylaştırdılar ya. O iyi oldu bence. Ama sarıyla kırmızı çiçeğin kaldırılması kötü oldu. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Ayrıca bu hayranlıkla ilgili dediğim şeyleri unutmayın. Lütfen bana abi senin hayranım falan demeyin. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Yine el salladım. Allah beni kahretsin.